Bana düşlerimi geri ver,
Gülben var ya, her gece buna sarılıp uyuyor.
Ben de hala moralim bozuk olunca Sünger Bob'uma sarılıp uyuyorum.
gerisi hep sende kalsın.
Ne yapayım?
Bana son kez öyle gülüver, yüreğim de sende kalsın. Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka
Ne var ki orada?
Çöpler var.
kimse bulamaz kaybım.
Sen de oradasın işte. Yoksun.
Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı?
Ya böyle nasıl bırakıp gideyim seni? Ne yaptıysa o sana, biz birlikte aşacağız bunları.
Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım derinlerde.
Benim evim ta aşağıda Esat. Kimsenin gelip görmediği bir ev orası.
Senin canın yandığında benim canım yansın. Sen ağladığında ben hıçkırayım istedim. İtme beni uzağına. Ne olursun itme. Ben senin yanında çok mutluyum Gülben. Ama ben senin yanında az mutlu da olabilirim. Bunun önemi yok.
Seviyorsan direneceksin, savaşacaksın.
Gerçek vazgeçmemek savaşmaktır.
Sevdiğini gururla savunmak, dik durmak.
Bak ben burada senin için her şeyi göze aldım. Babamı, ailemi kaybetmeyi, her şeyi. Savaşmana ihtiyacım var. Kararını ver. Ver ki çıkalım artık bu yola.
Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın.
Paltomu unutmuşum sizin evde. Yani evinizde. O ilk oturduğumuz yer iyiydi ya.
Hatıradır bu acı, kanarım, kanarım.
Neresiydi orası? Nereye oturmuştuk ki?
Seni başka kimse bulamaz yaralım.
yirmi beş yıldır Esatsızım ben. En büyük ezberim onsuz yaşamak. Neyi kaybetmekten bahsediyorsun?
Sen o kocaman dünyasın.
Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı?
Ben de o çocukların hepsiyim. Senin etrafında el ele tutuşmuşum. Belki kızgınsındır, belki de yorgunsundur ama ben anlatmak istiyorum.
Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım.
Bir zamanlar beni bile böyle seven biri varmış. Bunu hatırlarım.
Seni başka kimse bulamaz
Son bir fotoğraf koymayalım mı oraya?
Nasıl, nasıl, nasıl bir fotoğraf?
kaybım.
Düğünümüzün fotoğrafı.